Videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda yanımda önceki videoda bahsettiğim arkadaşım var. Bugün onunla PUBG oynayacağız. Hemen şöyle maça girelim. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, hemen şimdi şöyle etkiliye atlıyoruz. Biraz neredeyse yetişemiyorduk. Şöyle hızlı bir şekilde etkinliği iniş yapıyoruz. Bu arada siz buradan PUBG'ye yeni gelen güncellemede elementlerden hangisini kullanıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız seviniriz. Sarp o rüzgarlı hücumu, ben de rüzgarlı hücumu kullanıyorum. Sarp kalkan açılarını seçmişti ama değiştirdi. Ya yetişemedik. Tamam, ben bir atlayayım geliyorum. Başlatıyorum. Arkadaşlar galiba botlar geldi. Bir tek biz varız. Şöyle hemen ortayı açmaya gidiyoruz. Bir silah Sarp'ın, bir silah benim, öyle anlaşmamız var bizim hep. Ortayı açtığımızda bir silah onun, bir silah benim. Ortayı açıyor mu?
Evet.
Ben de şöyle hemen ortayı açayım arkadaşlar. İlk videomda ortayı açmıştım. İkinci videomda da açıyorum. İkincide en dandik etkinliğe gitmiştik. Şimdi de adam yok. Başka türlü açamıyoruz çünkü. P90'a hep buraya atıyor. Diğer silahı o tarafa atıyor. Ha, 4x nerede? P90'ı.
Ben diğer silah koymadım ama. O.
Tamam, MG'yi ben aldım. Al P90'ı atıyorum.
Tamam.
<laughs> Al bak, diğer mermileri diğer taraftadır. Tamam dur şimdi gel silah arak. Arayak. Arak. Silah arak. Çok güzel bir kelime arkadaşlar, silah arak. Neyse biz biraz loot yapalım, geliyorum. Evet arkadaşlar, Sarp'a gizli oda anahtarı çıkmış. Şimdi biz gizli odaya gidelim. Hangi silahlar çıktığını gizli odaya geldiğimizde geri videoyu açarım, görüşürüz. Arkadaşlar ona AVM çıkmış. AVM'yi de kendisi alıyordu. Ben de gitmedim. Şimdi şöyle yolun ortasında bir yerlerde kaldım. Şöyle gidiyorum şimdi, araba falan arayacağım. <clears throat> Ondan sonra işte bir yerlere gideceğim ama abi ya bak çok şey oluyor. Botlar geldi arkadaşlar. Uçaktayken 4 RP'li adamlar falan geldi. 5 6 2 3 tane 4 RP'li adam geldi. Uçak sahibi de bendim zaten. Benim RP'm de 52. Botlar geldi hep. Maç sıkıcı olabilir. Eğer maç hızlı biterse bir tane daha Livik maçı atarız. Onu da paylaşıyorum. Şöyle ben araba aramaya devam ediyorum. Yani zaten eğer bir Livik maçı daha atarsak o da bu videoda olacak. Bize şöyle bir adam falan çıktığında ben geleceğim.
Ben buldum onu.
Evet arkadaşlar, bir tane bot bulduk. Şimdi onu eziyoruz ve ezdik gördüğünüz gibi. Şimdi ben de araba buldum. Etrafı geziyorum. Adam falan arıyorum. Yine adam bulursam geleceğim.
Ya bak böyle botlarla girince çok sıkıcı oluyor bak. 54 kişi var ama bana hiç bir tane adam çıkmıyor. Kendi kendine birbirlerini falan öldürüyorlar. Bak bir leşim var şu anda. Etkinliğe kimse gelmedi. Sarp şu bizim gitmediğimiz etkinlik mi? Lan oğlum.
Yo.
Oh, oh. Ya araba senin takılı kalacağın yere ben ya. Kaldı bu araba.
Öyle.
Sarp bak. Sen de buradan uç şöyle çarp. Bu arkaya doğru itilecek.
Bakayım.
Bir de şu etkinliğe de bakalım. O etkinliğe gitmediysek girek mi?
Olur.
Diyeceğim de buradaymış oğlum etkinlik. Arkadaşlar şuradaki etkinlik haritada burada.
Ay.
Ya neyse dur bekle, ben bomba atıp çıkartmaya çalışacağım. Çıkmazsa yapacak bir şey yok.
Ay çıkmıyor.
Şöyle bak. Tam bak şuraya şöyle.
Gelmedi.
Ki attım.
O çıktı.
Ne çıktı lan?
Mü.
Çıktı. Çıktı çıktı çıktı, çıkardım.
Mü.
Çıkardım ben bunu. O zaman bir tane daha bomba atacağız.
Bakayım ben atayım mı?
Yok yok ben atacağım.
Yok.
Bak şimdi abini ise bak abin ne güzel bomba atıyor. Dur şimdi.
Dur ben de oraya geçeyim, belki kurtarırsın beni, şeyin olur.
Tamam tam şuraya şöyle. Attım. Aha çıktı.
Bana bir şey olmaz.
Araba patlayacak. Ya.
Burada şey yapak mı?
Arkadaşlar bizim bir görevimiz var. Şey kurtarma işi böyle. Şurada lan adam dur bekle, bot var, dur bot vurmak istiyorum. Oğlum bot ölmüyor. Sen kim vurdu?
Vurdum. Patlatıyorum.
Neyse biz şu görevi yapalım gelelim. Bakın görevde hatta şurada bakın. RP görevi diyor. Neyse hadi görüşürüz. Başlatıyorum. Arkadaşlar şöyle bir adam sıktı. Ben de hemen bir videoya girdim. Şu taraflardan bir yerlerden vallahi hiç bakmadım. Haritada gösterdi. Bize takılıyorduk. Görev yapıyorduk işte. Şöyle bir bakalım. Hatta dur şu şırınga basma görevi de vardı. Sarp bana atmıştı. Şöyle ben basayım şunu. Şöyle gördüğünüz gibi iğne. Kalbine mi yapıyor lan iğneyi? Tamam şöyle bir tane daha bastım. Şurada gördüğünüz gibi nerede o? Bak 6 defa adrenalin iğnesi kullan diyor. Şöyle 2 oldu. 4 defa daha kullanmam lazım. Neyse.
Ya adam herkes öldürdü ya.
Adam var, adam var. Gel sana bırakayım mı adamı?
Tamamdır, bekle uçuyorum ben.
Tamam, şu şeyde.
Nerede? Aa, lan oğlum biri sıktı bana arkadan. Neyse boş ver, onu alırız.
Adam burada bak.
Tamam gördüm oğlum ben onu uzaktan. Uzaktan uzak. Dur. Tamam ben onu alacağım şimdi bak, iyi izle. Evet, botu alamayan ben o sırada. Tamam. Neyse en azından bu bize artı verecek.
Aynen.
İyi kısmına bakalım. Bu arada ben gelirken arkadan biri sıktı bana.
Öldün mü?
<clears throat> Ama şurada adam var bak. Aha, aldım. <clears throat> Şöyle bir ben hemen uçacağım o tarafa doğru. Nerede olabilir ki adam? Acaba az önce öldürdüğüm adam mıydı bana sıkan? Bir tane daha var mı? Az önce şu araba var mıydı lan? Şuradaki bak. Allah Allah. Alan da bak tam Rozhok'ta bitiyor. Sarp bak ben şunu 20 paraya alıyorum şu arabayı. Araba yok çünkü alana gitmemiz lazım. Şöyle. Bak burada indirime girmiş bak.
Ne kadar?
M24 17 liraya indirime girmiş.
Ben de bomba alayım bari.
Niye lan?
O görev.
Görev sonra yaparız, boşver. Diğer maçta yaparız. Neyse. Video dışında yaparız. Hadi. Drift atayım mı drift?
Aa.
Dur. Bir saniye ben daha güzel yapacağım. Bir saniye dur bak. Şuradaki boşlukta atacağım şimdi bak. Dur olmadı bir saniye. Ya o sana.
Tamam, boş ver.
Ama yaptım bak. Çok az yaptım. Bunu zaten ben yapmıştım video dışında da köprü. Heh, şu sağda var. Şöyle turbolayalım bakalım köprüye doğru. 7 kişi kalmış zaten. Bu maç win. Lan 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 lan. Bu maçı winle tamamlarız. Da oğlum biz alana gidiyoruz, şaka mı? Alan dışına gidiyoruz.
Bu köprü yok ki.
Ya ben böyle kayanın her fırsatta drift atmaya çalışıyorum. Bak şurada normal turuncu araba var istiyorsan.
Yok yok.
Bak bir tane daha var şu marketten istiyorsan.
Yok.
Of bak driftimi attım. Rahatladım, driftimi attım.
Burada mı?
Ne bileyim. Gidek mi?
Bilmiyorum ki.
Gel şu tepeye gidelim.
Evet.
Kim sürüyor?
Evet.
Lan lan oğlum. Ya beni alsan.
Helikopter.
Şu tepeye git bak. Şuraya.
Watch out!
Oranın da üstüne bak. Şuralara.
Watch out!
6 kişi kaldı bu arada. Bizi sayma 4 kişi var da ne yapıyorsun oğlum? Şuraya git bak, şuraya şuraya.
Biliyorum.
Aa, arabadan indim yanlışlıkla. Neyse tamam dur boş ver. Neyse arkadaşlar adamlar gelsin ben geliyorum. Sarp adamları görmüş. Kaç kişi?
Tek.
Tek mi? Nerede lan?
Baygın.
Ya onu da aldı ya. Aa dur onu bana sal, onu bana sal.
Al sen onu.
Ya senin ben illa yanına mı geleyim lan? Tamam. 2 kişi kaldı. Şu adam da bir daha almadı. Aha adam gördüm. Şu mu lan? Yok motormuş. Aha arkadan. Ya onu da aldı.
Al sana sonuncuyu sana bırakayım.
Awesome. Thanks.
Ya. Oha ölüyordum oğlum. Hiç gerçek adam gelmedi lan.
Öyle yapayım ben de.
Hiç adam yok. Bu adam nerede oğlum? Son dakika adam arama challenge.
Başlat.
Arkadaşlar son adam alanı öldü galiba. Biz öyle boş boş sıkıyorduk etrafa. Maçı aldık. Kaç kilin var?
6.
Benim de 5. Tamam. Bu maçı winle sonlandırdık arkadaşlar. Bir turda o zaman Livik girelim. Livik'te görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi Livik'teyiz. Nereye atlıyoruz?
Etkinlik.
Ok. Tamam biz etkinliğe gidelim, geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle etkinliğe hemen atlıyoruz hızlı bir şekilde. Bu sefer botlar gelmedi. Etraftan da anlarsınız. 17 kişi oldu. Hem de Livik'teyiz. 17, 16.
Evet, evet çok güzel ev.
Tamam Uzi aldık. Tamam silahımız var.
Geliyor.
Tamam Scar. Ya ben ortadayım, kafayı yiyeceğim.
Karşıma adam fırlamasın. Tek istediğim o. Abi. Abi ne oluyor? Kafama atlamayın. Ayak sesi var. Oğlum. Aha adam orada.
Ya baydı ya. Yandan baydı. Ben açıkta bana. Alp açıkta.
Oğlum ben orada mıyım?
Marked a location.
Şu element parçacığını aldım.
Geliyor sana geliyor.
Lan! Yavaş oğlum, bu nasıl refleks lan? Öldüm ya.
Ben öyle öyle.
Nereye gideceğim?
Bakayım hadi. Ararım.
Nereye gidebilirim? Şuraya gidelim.
Müsaade edeceğim mi?
Yok, ben işaretlediğim yere gideceğim.
Tamam.
Midstein çok sıkıntı oğlum. Hemen öyle atlayalım. Sarpa birileri sıkmış, hemen videoyu başlattım arkadaşlar. Lootumu da yaptım, biraz doğru yap.
Gördüm adamı. Adamı gördüm.
Adam şurada.
Öyle. Dürbünüm yok hani. Gördüm.
Tamam aldım.
Sağdaki mi abi?
Ben bunu aldım.
Sağdaki mi?
Sarp bak 3 seviye çanta.
Sağdaki mi?
Ya ne bileyim sağ solu, ben diğer adamı görmedim. Gel bak, bunda 3 seviye çanta var.
Tam işte o sağdaki mi?
Ne ok işte.
Tam burada şuralarda bir yerlerde birileri var.
Marked a location.
Ok. Abi adam çıkıyor. Tamam aldım bunu da. Şöyle lootuna bakayım bir.
Awesome. Thanks.
Ya. Tamam mermi. Neyse ben biraz daha kasılayım, geliyorum. Abi öldük lan. Arkadaşlar öldüğümüz yere çekmeyi unuttum. Oğlum tepede diyorsun. Hangi tepe?
Ya işaret attım. Ben çıkıp hemen ekran kaydı.
Neyse arkadaşlar.